Evet çocuklar, şekilde bir rampa sistemimiz var. Bu rampa sisteminde dinlenme sahanlıklarının bir kare olduğu ve bu karelerin bir kenarlarının 1,2 metre olduğu verilmiş. Şekilde başka diğer bilgiler de mevcut. Yani bu durumda ben şuraya 1,2, 1,2 metre yazabilirim. Karelerin hemen kenar uzunluklarını üzerlerine yerleştirdim. Bir de iki tane rampanın şöyle bakın. Rampadan böyle çıkıyoruz. Şurada bir dinlenme sahanlığımız var. Ve daha sonraki rampadan da iki tane rampamız var. %8 eğimle çıkıyoruz burada. Ve en son hangi noktaya ulaşıyoruz? Tam şu noktaya ulaşıyoruz. Zaten yukarıya doğru giden bir rampa. Rampa sistemi ile çıkılabilecek maksimum yükseklikten bahsediyor. Yani bana sorduğu, ilk önce soruda bana sorulan yeri şöyle bir göstereyim. Şu yüksekliği istiyor benden. Ben buraya x diyeyim. Şu yüksekliği. Çünkü benim maksimum bu rampada çıkabileceğim yükseklik şuradaki dinlenme sahanlığının üst kısmı. Şimdi gelelim eğimlere. Ben de bu yüksekliği bulabilmek için elimdeki şu rampaların eğimlerinden faydalanacağım. İlk önce %7'lik eğimden faydalanmak istiyorum. %7'lik eğimden faydalanırken bakın şöyle yukarıya doğru çıkmışım. Bu benim üçgenimin en uzun kenarı. Şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Şu benim eğim açım. Şurası yatay uzunluğum, şurası da dikey uzunluğum. Dikey uzunluğumun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Zaten bana gereken de dikey uzunluk. Çünkü iki tane dikey uzunluğun toplamı biraz sonra göreceksiniz. Şuradaki x'i verecek. Dikey uzunluğum ne kadar? Ona ne diyelim? X1 diyelim. Bilmiyorum. Ama yatay uzunluğumu biliyorum. Yatay uzunluğumu nasıl biliyorum? Şurada benim rampam var. Pardon. Dinlenme sahanlığım var kare şeklinde. Ben bu dinlenme sahanlığımın bir kenarının uzunluğunun 1,2 metre olduğunu biliyorum. Bu durumda hemen karşısındaki şurası dikdörtgen şeklinde olduğu için karşı kenar uzunluğu da eşittir. 1,2 metre. Otomatikman şurası 6,2 metreydi. 6 tam onda 2'den 1 tam onda 2'yi çıkararak buranın 5 metre olduğunu bulabilirim. Eğimden faydalanıyorum. Eğim neydi? Dikey bölü yatay. Yani burada x1 bölü 5. %7. Ne yapacağım? Alıyorum. %7'yi eşittir.
X1 bölü 5'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 100 çarpı x1 eşittir 35 diyorum. Sadeleştirmeye gitmiyorum. Her iki tarafı 100'e bölüyorum. Çünkü ondalıklı bir sayıdan faydalanacağım. X1 eşittir %35, yani 0 tam %35 şeklinde belirtiyorum. Şuradaki x1 yüksekliğimi. Bu bana biraz sonra lazım olacak. Daha sonra yavaş yavaş rampadan yukarıya doğru çıkıyorum %8 eğimle. Ve bu eğimden faydalanarak şuradaki dik üçgenimi oluşturuyorum çocuklar. Şimdi bu dik üçgene dikkat edin. Dik üçgenin bakın şu x1'i görüyor musunuz? Hayal edin rampayı. Şu kısmı, yani şu geriye kalan yükseklik kısmı kaç metreymiş? X1 0,35. Şurası 0,35 metre. Ben bir de burayı bulacağım ve burayı bulduğumda oraya da ne diyelim? X2 diyelim mesela. X2'yi bulduğum anda x1 ile x2'nin toplamı bana çıkabileceği maksimum yüksekliği verecek. Şuradaki üçgenimizin şuradaki eğim açımızdan faydalanarak yine eğiminden yola çıkarak üçgenin yüksekliğini bulacağım. Geliyorum buraya. %8 eğim eşittir diyorum. Dikey bölü yatay uzunluk diyeceğim. Ancak buradaki yatay uzunluğu bilmiyorum. Bunu nasıl hesaplayacağım? Neyden yola çıkarak? Bakın tam karşısında 7 tam onda 4 metre verilmiş. Görüyor musunuz? Bu 7 tam onda 4 metrenin 1 tam onda 2'si zaten şurada duruyor. Şu rampanın tam çıkış kısmı. Çünkü karesel bölge dinlenme sahasının bir kenarının 1 tam onda 2 olduğunu biliyordum ben. 7 tam onda 4'ün içinde yer alan diğer 1 tam onda 2 şurası, şu kısım. Elimde geriye kalan şuradaki şu yatay uzunluk benim işte şu üçgenimin tam şu kısmı. Öyleyse 1 tam onda 2 ile 1 tam onda 2'yi topluyorum. 2 tam onda 4. Ve ne yapıyorum? 7 tam onda 4'ten 2 tam onda 4'ü çıkartıyorum. Ve kaçmış? Şuradaki yatay uzaklığım 5'miş. Dikeyim x2 idi. X2 bölü 5 diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 8 kere 5 40. 40 eşittir 100 çarpı x2 diyorum. Her iki tarafı 100'e bölüyorum. Yüzler gitti. Ve elimde %40 kaldı. X2 yüksekliğimde kaçmış? 0 tam %40. Bunu da bulduğuma göre artık Bunların ikisini rahatlıkla toplayabilirim. Çünkü bana çıkabileceğim en yüksek maksimum yüksekliği verecek bunlar. Geliyorum şurada toplayayım. 0 tam %40 ile 0 tam %35'i topluyorum ve cevabı 0 tam %75 olarak buluyorum.